Letrabots robota dönüşen numara açıyoruz. Bakalım bize hangi numara çıkacak. Glow in the dark diyor, yani karanlıkta da parlıyormuş. Açalım. Kart bir de işte şey robota dönüşen numara çıkacak. Açalım bakalım. Açıp geliyorum. Şimdi paketin içerisindekini çıkaralım. Vay, dört numara çıktı bize. dört numarayla da hiç alakam yok. Şimdi bunu robota çevirelim. Nasıl çevrildiğini söylüyordur inşallah. Önce bunu karanlıkta parlatalım. Göreceğiz bakalım gerçekten karanlıkta parlıyor muymuş. Işıkları kapatalım. Ondan sonra da robota çevirelim. Yok, karanlıkta parlamadı. Robota çevirelim. Videonun süresi bitmeden çevireceğim. Robot şekli de böyle. Geri numaraya çevireyim.